Pandemi nedeniyle ara verilmişti. İnegöl Festivali'nin otuz beşincisi yapıldı. Festival karnaval havasında geçti.
Dans gösterileri yapıldı, coşku had safhada yaşandı. Mobilya'nın başkenti köftesi ve kaplıcalarıyla ünlü Bursa'nın İnegöl ilçesinde otuz beşinci Uluslararası Kültür Sanat Festivali yapıldı.
Şehrimiz seksen bir vilayetin tamamından yaşayan insanların mukim olduğu bir şehir. Aynı zamanda Kafkas coğrafyasından, Balkanlardan, Türkiye Cumhuriyetlerinden vatandaşlarımızın yaşadığı bir şehir. Aslında Türkiye'nin bir özeti diyebiliriz İnegöl.
Festivale pandemi nedeniyle ara verilmişti. Bu yıl Meksika, Endonezya, Bulgaristan, Bosna Hersek gibi on ülkeden gelen dansçılar festivale renk kattı.
En la sierra, al pie de los magueyes.
Festival büyük bir coşkuyla yapıldı. Türkiye'nin de dört bir yanından on binlerce kişi katıldı.